Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bugünkü videomuzda arkadaşlar, bugün tarih on üç sıfır dört iki bin yirmi üç, on üç Nisan iki bin yirmi üç Perşembe arkadaşlar. Ee, bugün e, biliyorsunuz gümrükten araba almıştık. Ee, aracımızın bakımını yapmıştık. Ee, aracımızın fren ikaz, e, fren, e, papuç ikaz ışığı yandı arkadaşlar. Ben, e, şu anda sanayideyim, Kartal Sanayi'de. Bu, e, fren ikaz, e, daha doğrusu fren papuçlarını değiştireceğim. Bunun için arkadaşlar ön ve arka fren papuçlarını aldım ben. Önler, e, arabamızda, e, size şöyle göstereyim. Bir saniye. Evet, arabamız şöyleydi arkadaşlar. E, hatırlıyorsunuz. E, arabada, e, önlerimiz disk fren arkadaşlar. E, arkalar ise, e, balata. E, ustayla konuştum. Hani arkalar eğer dedi, e, şeyse dedi, e, hani bitmediyse dedi arkayı değiştirmeyiz. E, önleri değiştiririz dedi. Şimdi arkadaşlar birazdan lifte alacağız. E, o süreci de size çekerim. E, araç B M W üç on altı T i Compact. E, ön disk balatalarındaki frenler, fren papuçları değişecek. Arkalarda balata. Şöyle arkadaşlar, ben telife girmesin diye kutuların içinden çıkartmadım. E, kutunun içinde, e, hani telife girmesin diye çekmiyorum markayı ama, e, bilindik bir Alman markası. Ön arka, öyle söyleyeyim size. E, takarken onları çıkarız. Hani takarken size bir, e, gösteririm. E, şu anda, e, dediğim gibi hani sanayideyiz. E, aracın, e, şu anda ben size hatta, e, şöyle göstereceğim. E, fren, e, içerideki, e, uyarı lambasını göstereyim size. Hangi uyarı yanıyor? E, hemen kontak anahtarını takacağım. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şöyle arkadaşlar bakın. Şu ikaz ışığı yanıyor arkadaşlar. Ee, airbag ışığının üzerinde gördüğünüz gibi ünlemin sağ tarafında. Bu arkadaşlar işaret fren papuçlarının bittiğini gösteriyor arkadaşlar. Evet, şimdi, e, fren papuçlarını değiştireceğiz. Evet, o yüzden değiştirirken, e, tekrar size ben, e, bunu, e, Değiştirme aşamasında kısa bir video hazırlarım. Ee, dediğim gibi önler disk, önler değişirken şey yaparız. Usta bakacak, eğer arkaları gerekli görürse arkaları değiştirecek. Eğer gerekli görmezse e, arkalar değişmeyecek arkadaşlar. E, aracı e, bilmeyen arkadaşlar için şöyle göstereyim size. B M W üç on altı T i kompakt arkadaşlar. Daha önceki videolardan bilen arkadaşlar bilir. Evet, bu şekilde. Tekrar video e, diye devam ederiz arkadaşlar. Fren diskleri değişirken e, birazdan e, değiştirmeye geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle, şimdi usta buradaki diski açtı. E, fren diskimiz henüz bitmemiş, yarım olduğunu gösteriyor. Diğer tarafta da şöyle göstereyim. Burada da frenler yarımda. E, bir ihtimal arka fren papuçları bitmiş olabilir dedi. Arka freni söktük şimdi. Bakıyoruz. Şimdi usta kontrol ediyor. Burada arka fren papuçları eğer bitikse o değişmesi gerekecek. Şöyle diğer tarafa da göstereyim size. Ha, buradaki sökülmemiş.
Yok abi, bu da yarım mı?
Var mı?
Yok.
O da yarım.
Yarım.
Evet, o zaman e, muhtemelen e, beyne hidro, fren hidrolik sıvısından olabilir. E, belki biraz yağ ekledim mi ışık sönebilir arkadaşlar. Bir bakalım. E, şu anda frenlerinde bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar merhaba. Tekerlekleri taktık. E, disklerde ve yani frenlerde herhangi bir sıkıntı yok. E, yani yarı pabuçlar henüz e, yarı e, ömründe. E, ve e, el freni şeyi de e, balatası da e, hani ondan ışık arıza ışığının yakmayacağını söyledi usta. E, onunla ilgili değil. E, muhtemelen soketlerle ilgili bir şeymiş. E, o yüzden hani aracın şu anda e, tekrar toparladık. Lastikleri taktık. Yani fren disklerini değiştirmeyeceğiz şu anda. E, burada e, tekrar toparladık. E, parçaları da aldığımız parçaları da iade edeceğiz. Şu anda klima gazı için e, bekliyorum. Klima gazı basacağız. Onun için önce bir e, kaçak kontrolü var mı diye kontrol edilmesi gerekiyormuş. E, şu anda aracın e, klimasında herhangi bir kaçak var mı ona bakılacak. Eğer yoksa klima gazı basıp belki en azından e, Klimasını aracın e, faal duruma getirmiş olacağız.
Ondan sonra beş dakika bakım yaptım.
Şöyle arkadaşlar, e, şimdi aracın klima gazını basacak usta. E, içindeki eski pis gazı makine çekiyor. E, buradan gerekli yerleri açtı. Frenler e, dediğim gibi hani çok fazla bitik değil. Onu e, bir sonraki serviste e, usta yapılmasını uygun gördü. Şimdi biz burada e, klima gazını yapıp klimamızı en azından faal yapacağız. E, kalan fren işlerini de e, artık bir sonraki bakımda e, onları düzeltiriz. Biraz ses var, kusura bakmayın. Hani sesten dolayı muhtemelen e, videoda çıkar. E, yani bu şekilde klima gazı basıldıktan sonra e, diğer e, dediğim gibi freni bir sonraki serviste halledeceğiz artık. E, evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum yayını. E, gaz basıldıktan sonra bu problemi çözmüş olacağız. E, siz de abone olur, bildirimleri açar e, ve e, burada videoya like yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.